Şeref verdiniz. Ben bu konuda ilk defa böyle bir uzun konuşma yapacağım. Onun için heyecanlıyım diyebilirim. Aslında bildiğiniz gibi konuşmayı seviyorum ben. Ve her zaman keyifle yapıyorum bu işi. Hatta biraz önce rica ettim. Eğer çok uzatırsam bana haber verin, kolumda saat yok, işaret edin diye. Çünkü bir kere yine bu güzel mekanda lale konusunda bir konuşma yapmıştım ve sonradan anladım ki iki saat sürmüş. Şimdi aynı şey olmasın inşallah. Fakat <laughs> evet, fakat şunu söyleyebilirim. Bu konu çok geniş bir konu gerçekten. E, turkuaz dediğimiz zaman e, çok şey kapsıyor. Yani e, çoğu zaman bir e, konuşma başlığı e, kolayca anlaşılır neden bahsettiği. Bu ise kimileri e, taş anlıyor, kimileri renk anlıyor. E, oysa hepsi birden e, olacak bugün. Bizim için çok özel bir konu, bizim kültürümüzde e, çok özel bir sözcük bu bildiğiniz gibi ve bunun üzerinde durmak istiyorum ben. Ama önce e, bu çalışmaya nasıl geldim onu paylaşmalıyım sizlerle. Bu bir özel proje, bir özel e, kurum projesi e, ve bu konu bana geldiği için e, çok mutlu oldum ve evet dedim. E, bu konuyu bana Filli Boya getirdi ve benden e, hem e, bir kitap yapmamı istediler hem de onlar için özel bir e, turkuaz renk kartelası yapmamı düşün, düşünmüşler, bunu istediler. Şimdi e, ben hayatta hiç yapmadığım işleri e, denemeyi severim efendim. Zamanında e, bir klasik Türk müziği e, konserinde, özel bir konserde ki şu anda onunla bağlantılı bazı şeyleri roman olarak yazıyorum. E, sunuculuk yapmışlığım bile vardır. E, yani böyle yeni işler denemek e, çok keyifli benim için ve dediler ki bana siz bunu yapabilirsiniz. Peki dedim ben de, evet yaparım. Ve e, şurada size getirdim bu projeyi. E, Yazık ki bunlar satılmıyor. Ee, sadece özel bir proje olarak yapıldı. Bakın bunun içerisinde e, kırk sekiz tane turkuaz tonu var. Bunları tek tek nasıl seçtim derseniz, e, her birini bir sanat eserinden seçtim. Onun içerisindeki bir e, turkuaz tonunu e, seçerek hem onun e, hikayesini yazdım, hem ona isim verdim ve e, böylece birbirini e, tamamlayan, birbirinin içine geçen e, ve her biri bir sanat eserine referans veren kırk sekiz adet turkuaz tonu oluştu. Ve sonra ilk iş ne yaptım? E, Büyükada'daki evimizi bu iki turkuaz içinden iki turkuaz tonuna boyattım tabii ki. E, güzel oluyor. Ah, memnunum bundan. E, projeye gelince, projenin devamına gelince bir turkuaz kitabıydı benden istenen. Ben bu işi çok büyüttüm galiba. Daha küçük tutabilirdim. E, demin e, burada bir arkadaşıma söylediğim gibi e, kitaplarımın bir kusuru var hep. Çok ağır oluyorlar. E, elde taşıması da kolay olmuyor ama nedense bana e, rast gelen, karşıma çıkan konular çok geniş konular oluyor. İşte turkuaz da çok geniş bir konu sahiden. E, size şu kitabı da göstereyim, ondan sonra başlayacağım e, konuşmaya. Şöyle bir kitap oluştu e, turkuaz e, konusunda. E, bu tabii turkuaza dair her şeyi e, içeren bir e, kitap. E, bunu bu vakfa armağan olarak getirdim ben bugün ama sizlere göstermek için, sonradan karıştırabilmeniz için masanın üzerine koydum. Şimdi turkuaz ne? Neden önemli bizim için? E, bunlara tek tek eğilelim hep beraber. Şimdi bunu şöyle koyayım ben. Oturayım çünkü göstermek zorundayız. Açık mı? Evet, şu anda açık galiba. Şimdi e, turkuaz neden önemli? Bizim için e, anlamı ne turkuazın?
E, ta e, eski Türklere kadar gidiyor bu konu. O zamanlar ismi Turkuaz değil, yanlış anlaşılmasın. Turkuaz e, sözcüğünün nasıl oluştuğu üzerinde de duracağım elbette. Ama şu anda Turkuaz olarak geçiyor. E, bu açı, açıdan da önemli bizim için. E, turkuazın yazılışları da yabancı dilden geldiği için çeşitlemeler gösterebiliyor. Biz Turkuaz olarak yazmayı tercih ettik ama V araya V koyarak da yazanlar var. Her neyse. Şimdi e, eski Türklere gelirsek, e, yani çok çok gerilere gidersek, e, doğu yönü ve e, gök rengi her zaman kutsal görülen e, kavramlar ve e, hayat ağacı karşılığı gök ağacı denen bir kavram var. Bütün bunlar tabii e, son derece önemli, benimsenen şeyler ve bu mavi renk eski destanlarda, e, Oğuz Kağan destanında her zaman yer alan ve saygı duyulan bir renk. E, buna Türk mavisi de diyebiliriz elbette. Öyle ki e, çok geniş Türkistan coğrafyasında ta Mançurya'dan Tuna Nehri'ne kadar çok geniş bir alan alırsak bütün e, bu kültürlerde e, bu renk e, ve taş pek çok mücevherde görülüyor. Bunu bir bazı şeyleri böyle özet olarak size görmeniz için yaptım. Bir tek örnek vereyim burada ki bu örnek çok önemli bir örnek. Yazık ki kitapta yayınlamak için iznini alamadık biz bunun. Çok istedim kitabın en başına koymayı bu örneği ama bunu yapamadım. Ama şimdi konuşmalarıma koyabiliyorum rahatlıkla. Bir altın börk bu. Hun döneminden kalan bir şey. İyi mi mikrofonun şu uzaklığı? Evet. E, bu İç Moğolistan'da bir müzede yer alıyor. Görüyorsunuz e, nasıl bir tasarım olduğunu, başa giyilen bir e, takı bu. Ve en tepesinde de e, turkuazdan yontulmuş bir kuş yer alıyor. Yani eski mücevherlerde yer aldığından e, söz etmiştik. İşte e, bu şekilde bir örnek olarak karşımızda e, en iyi örneklerden bir tanesi. Şimdi e, bu taştan bahsedelim ki e, eskiden bizim dilimizdeki adı Firuze biliyorsunuz. Firuze e, Farsça bir sözcük zaten e, ki e, zaten E, en iyi, en kaliteli turkuaz madenleri de e, İran'da Nişabur'da bulunuyor. Osmanlı'nın kullandığı, e, mücevherlerde kullandığı turkuaz da e, hep Nişabur'dan gelen turkuazlar. E, şunu söyleyelim. Tabii e, biliyorsunuz Osmanlı saray mücevheri e, hakkında da çalışmalarım var. Bir e, kitabım var. O kitap için e, bazı arşiv belgelerine e, elbette bakmıştık. E, ve minyatürlere tabii. İran'dan e, külçe halinde e, armağan olarak e, yani e, İran hükümdarından e, Osmanlı hükümdarına e, büyük hediyeler arasında külçe turkuazlar bulunuyor. E, en güzel hediyelerden bir tanesi Nişabur'dan çıkan, oradaki madenlerden çıkan e, turkuazlar. E, dünyada başka yerlerde de var elbette. Birçok yerde yer alıyor e, turkuaz e, madenleri. E, Afganistan'da var, Amerika'da var, Arjantin'de var, Avustralya'da var, e, Tanzanya'da var. Yani pek çok yerde yer alıyor. Tibet'te e, var. E, ki Amerika'daki madenler e, şu anda e, çok faal olan turkuaz madenleri ve zaten e, dünyadaki e, turkuaz e, talebinin e, büyük çoğunluğunu karşılayan e, madenler e, şu anda Amerika'da bulunmakta. Biliyorsunuz e, Kızılderililer'de, Kızılderili denen e, toplumda aslında tuhaf bir tanım zaten. Kızılderili her zaman bana bir şöyle irkiltme vermiştir bu e, sözcük. E, her neyse ama e, takılarında turkuazı çok kullanırlar. Yani yalnızca bizim e, kültürümüzde değil, pek çok kültürde turkuaz e, kutsal olarak görülen, en azından baş tacı edilen bir taş. Ha bir yandan da diyeceksiniz ki belki bazılarınız, benim de aklımı kurcalayan bir soru bu. E, biz Kızılderililerle de akraba olabiliriz. Evet olabiliriz. E, çok ilginç bir e, e, nokta bu. E, ama doğrusu ben bu konuda yetkin değilim. E, daha kesin bir şey söylemek için o yüzden fazla konuşmuyorum ama sahiden onlar da çok seviyorlar turkuazı. Hala da o toplumdan kalan insanlar turkuazlı takılar üretiyor. Aztekler de çok kullanmış bunu on dördüncü yüzyılda e, Aztek kültüründe de çok geniş yeri var e, bu taşın. E, bakın burada e, bir külçe turkuaz, e, külçe turkuaz görüyorsunuz. E, bu külçe e, turkuazı e, bulup e, Fotoğrafını çekmek için, kitap için çok uğraştım. Ee, İstanbul'da önemli taş koleksiyoncuları var arkadaşlar. E, kusura bakmayın arkadaşlar diye hitap ediyorum size, büyüklerim de var burada, e, görüyorum ama e, bu e, hocalıktan gelen bir alışkanlık. E, şimdi bu e, vesileyle insan kitap yaparken ne kadar çok şey öğreniyor biliyor musunuz arkadaşlar? Her yaptığım kitap bana çok şey öğretti. Bu kitap da öyle. Ve İstanbul'da e, çılgın denebilecek taş koleksiyoncularının, e, böyle e, taş koleksiyoncusu derken zümrüt yakut falan değil, bu yarı değerli taşlar dediğimiz ama çok enteresan e, içlerinde parçalar olan koleksiyoncuların bulunduğunu öğrendim araştırınca. Oradan oraya sordum, öbürüne sordum, bir arkadaşım oraya götürdü, buraya götürdü filan. Sonunda bu e, koskocaman şöyle e, koca avu, iki avuçla ancak tutulabilecek büyüklükteki e, turkuaz e, kütlesini elde edebildik ve e, fotoğrafını çektik. Yani e, kesilmeden önce turkuaz e, bu görünümde imiş. E, bilmiyorum, e, burada e, Topkapı Sarayı Hazine Bölümünün e, çok değerli eski sorumlusu da var, arkadaşım Emine Hanım. E, bilmiyorum hazinede hala e, var mı e, külçe Türk, turkuazlar?
Şeyleri
E, tabii.
şeyler var böyle.
Var.
Darphanenin önündeki torbalarda hurda halde var.
Evet. Hurda halde, evet.
Büyük kütleleri yok.
Hep hurde hurde diye geçiyor ya arşiv belgelerinde, hurde diyor, evet, o, o şekilde. Yani böyle bir şey yok değil mi? Bu tür bir şey yok. Yok, bu büyüklükte yok, evet. Bu vesileyle işte öğrenmiş ve görmüş olduk, ne kadar güzel. Ee, şimdi bakın bir de e, bunlar Eminönü'ndeki taşçılarda alınmış bir fotoğraf. E, turkuazı şimdi hem doğal halinden yontuyorlar hem de e, bazen sıkıştırılmış, Çin'de sıkıştırılmış turkuazlar yapıyorlar piyasa için. E, bunu ayırt etmek de çok zor aslında. E, ve şu anda kullanıma uygun e, turkuazlar, hani herkesin e, isterse gidip kendine alabileceği e, turkuazlar e, bunlar. Böyle bir görünüm, çeşitli biçimlere getiriliyor bu e, turkuazlar. E, böyle de bir e, poz çekilmek zorundaydı tabii e, bu kitap için. Şu an turkuaz ne durumda? Şimdi e, tabii bu detaylara girmeyeceğim ben burada ama kitaba yazdım bunları. E, turkuaza nasıl bakmak gerekir, nasıl yaklaşmak gerekir e, gibi çok bilgi var. E, dünyada turkuaz taşı üzerine yazılmış e, Kitaplar var. Ama yalnızca taş için yazılmış kitaplar bunlar. E, bizim araştırmamız hem renk ve onun e, kapsadığı kültürel alanlar ve hem de taşı e, içeriyor. O yüzden de bir ilk. Yoksa turkuaz konusunda elbette pek çok araştırma var. Bütün dünyada takılarda çok sevilen bir taş e, turkuaz günümüzde de. Şimdi turkuaz, turkuazın aa, anlamları ve şifaları nelerdir? Herkes buna aa, çok ilgi gösteriyor arkadaşlar. Doğru, e, doğru bir şey bu zaten. Haklılar. E, çünkü bu e, yıllar yılı Cevhername denen kitaplarda da işlenmiş. Elbette yalnızca turkuaz değil orada işlenen, tüm değerli taşlar Cevhername e, adı verilen eserlerde tek tek incelenmiş. Ne işe yarar, ne yararları vardır, o işte bunu takarsanız ne olur, e, hatta diyelim elmas için e, şöyle bir şey de var, e, birini öldürmek için dövülmüş elmas yedirin diyor gibi bilgiler de var bu cevhernameler. E, böyle şeyler yani e, hem iyi hem hem olumlu hem olumsuz bilgiler de var ama turkuaz bu e, kitaplarda hep en iyi taş, biliyor musunuz arkadaşlar? Hep turkuaz için çok çok olumlu bilgiler veriliyor. Ve neredeyse yani onları incelediğiniz zaman e, hani buna inanabilirim derseniz tamamen bir inanç meselesi bu taşlarla ilgili. E, ki e, ben e, biraz da bunu şuna bağlıyorum. Yaptığım e, mücevher araştırmaları sonucunda taşların e, insanlara bir takım yararlar sağladığı düşüncesi mücevher takmayı bir tür haklı kılmanın da yolu aslında. Ben böyle görüyorum bu olayı. Ee, yani ben evet elmas takıyorum çünkü buna ihtiyacım var ya da işte kara sevdam var, onun için ben elmas takıyorum, ihtiyacım var gibi şeyler söyleyebiliriz. E, tabii yani bu inanç meselesi, ne kadar inanılır, inanılmalıdır.
Buna bir şey diyemeyeceğim ben. E, ama e, bu tür şeylere inanma meyli var her toplumda bildiğiniz gibi ve bin yıllar, yüz yıllardır bu bu şekilde geliyor. Günümüze de devam ediyor. Şimdi ben birkaç cevhernameden e, toparlayarak hepsini, e, hepsinin ortak paydasını alarak bu e, turkuaz yararlarını sıraladım burada size. Uğur getirir diyor. Çok genel bir şey olarak, evet. E, şu en hoş şeyi, sabah uyandığında turkuaza bakan neşeli mutlu olur diyor. Eh, bu güzel bir şey, kolay da bir şey doğrusu, pek de zor değil. Hepimiz sabahleyin alıp bir tane turkuaza bakabiliriz. E, tatlı ve inanırsınız, neden olmasın. Yoksulluktan uzak tutar. Bütün bunlar tabii e, çoğunlukla on altıncı yüzyıl cevhernamelerinden bahsediyorum ben burada. Orada yazıyor. E, o zamanın e, kaygılarını burada görüyoruz. Onları yansımış olarak görüyoruz tabii. Afetlerden korur, kazaların atlatılmasını sağlar, düşmanları yenmeye yardımcı olur, yenilmezlik sağlar, saygınlık kazandırır, öfkeyi uzaklaştırır, kötü rüyalardan korur. Birçok taş için bunu söyleyebiliyor musunuz? Yani kötü rüya, karabasan demek ki büyük bir illet idi e, eskiden beri. Gönül aydınlığını artırır, çok güzel, gönül nurunu artırır diyor. Bu pek hoş bir şey. Ömrü uzatır. Var mı böyle bir şey? Ömrü uzatır. Yani devam ediyoruz. Panzehirdir. Zehirle, zehirlenmeleri iyileştirir, büyüye ve nazara karşı koyar. İşte burada nazar diyoruz. Nazar, e, nazarlık e, işlevi e, turkuazın e, herhalde yüzyıllardır en önemli işlevi arkadaşlar. Günümüzde de e, hala e, süre gelen bir işlev bu. E, göz nurunu artırır. Hep göze iyi geldiği söyleniyor. Turkuazdan yapılan sürme göze sürüldüğünde her türlü marazı def eder. Sırçaya katılarak sürülürse o kimse bir daha göz ağrısı çekmez. Bilmiyorum içimizde e, göz doktoru var mı ama e, göz doktorlarının buna ne diyeceğini merak ediyorum. Sonuçta evet, turkuaz sevinç, mutluluk, güç ve şifa verir. E, e, buna inanılıyor ve biz de inanıyoruz. Şimdi biraz da kelime hakkında konuşalım. Kelime üzerinde duralım. Bakın burada turkuazın e, şu anda tüm dünya yabancı dillerindeki karşılığı hemen hemen hepsindeki bu. Turkuaz yazılışı bu şekilde ve hem Türk taşı hem de Türk rengi anlamına geliyor. E, Burada eski İngilizce'de, eski Fransızca'da, İtalyanca'da kullanılan e, hallerini de çıkardım size. Türkis, Turkuaz, Türkeze, Türkeza, Türkis, Almanca Türkis, hala Almanca'da Türkis denir. E, bunu biliyorum. Ama e, ortak bir kabul gören e, hali bu yukarıdaki e, şu e, yazılışı. E, ve bu nasıl olmuş da bu şekilde bir kelime oluşmuş? E, gerçekten oluşan bir kelime bu. Ve a, yaklaşık olarak on altıncı yüzyıl e, sonlarına doğru oluştuğunu görüyoruz. Tam ilk olarak kim kullandığı bulmak için çok uğraştım ama buna ulaşamadım. E, bu konuda kesin bir şey söylemek gerçekten zor ama e, nereden kaynaklandığını söyleyebiliriz rahatlıkla. E, dedik ya, hep Nişabur Firuzesi kullanılıyor, Nişabur Turkuazı kullanılıyor Osmanlı mücevherinde e, ve eşyalardaki renklerde de bu kullanılıyor tabii. Ve hep İstanbul'dan giden e, pek çok e, mücevher ve eşya var Avrupa'ya. Bütün bunların bir ortak paydası olarak görünen bu firuze taşı var. Ama Avrupalılar buna firuze demiyorlar. E, Türk işi anlamına gelen, e, Türkiye'yi e, ifade eden turkuaz kelimesini ortaya atıyorlar. Bu çok çok önemli ve ünik bir durum arkadaşlar. Bunun eşi, benzeri yok dünyada. Yani öyle bir kelime ki hem bir e, milleti, bir ülkeyi e, gösteriyor, e, ona işaret ediyor bir taş ve bir renk olarak. Gerçekten eşsiz, benzersiz bir durum bu. E, ve e, aslında bunu belki yeterince tanıtamadık. Evet, çok kullanıyoruz ama e, bu projeyle buna e, eğilmek istedik. E, daha çok kullanmalıyız bunu. Bu ünik durumu, bu önemli durumu. Ve e, ben bu e, araştırmayı yaparken elbette e, pek çok edebi kaynağa başvurdum.
E, yabancı kaynaklara başvurdum. E, ki ilk olarak nasıl kullanılmış yabancı metinlerde, e, çünkü ilk önce yabancı metinlerde kullanılan bir şey, daha sonra biz onu kullanmaya başlıyoruz. Yakın zamanda bu sözcüğü kullanmaya başlıyoruz biz ve turkuaz olarak yazıyoruz. E, ve gördüm ki e, William Shakespeare bunu kullanmış. E, Shakespeare'in metinlerini incelediğimde baktım, büyük bir sevinçle gördüm orada. Böyle bir keşif tabii çok e, insanı mutlu ediyor. Bizlerin, e, araştırmacıların, sanat tarihçilerinin en büyük ödülü bu. Bunu buluyorsunuz, hazine bulmuş gibi oluyorsunuz. Ay yaşasın, Shakespeare Venedik Taciri oyununda turkuaz kelimesini kullanmış, yaşasın diyorsunuz. Aynen öyle dedim. Ee, ve ondan sonra tabii başka birçok metinde var, birçok şiirde var e, elbette turkuaz. Çünkü o kadar özel bir rengi tarif ediyor ki düşünebiliyor musunuz? Ne tam mavi ne tam yeşil, e, çok özel bir renk e, ve turkuaz dendiği zaman şimdi bütün dünya bir şeyi anlıyor. Düşünün ki bu kadar önemli bir e, durum var. Şimdi e, tekrar gelelim bizim topraklarımıza. E, Anadolu Selçuklularına gelelim. Anadolu Selçukluları on birinci yüzyılda e, İran üzerinden, Orta Asya'dan çıkıp İran üzerinden e, Anadolu'ya geliyorlar. E, ve beraberlerinde özümsedikleri birçok kültürü getiriyorlar. Orta Çağ'ın çok parlak bir uygarlığı Anadolu Selçukluları gerçekten. E, ben açıkçası e, bu araştırmaları yapana kadar e, Selçuklu, Anadolu Selçuklu sanatıyla e, ayrıntılarıyla ilgilenmemiştim. Tabii ki bilgim var, e, ona şüphe yok ama e, çok ayrıntılara girince tekrar, tekrar, tekrar ve tekrar hayran oldum e, bu uygarlığa. Bunu da söylemem gerekiyor. Dedim ya, e, kitap yazmak insana çok şey öğretiyor, tavsiye ederim. Şimdi e, İbn Bibi diye bir e, tarihçi var. E, Selçukluların tarihini anlatmış. İran asıllı aslında. Hem annesi hem babası e, Anadolu Selçuklularının e, hizmetinde bulunuyor. Ve Anadolu Selçukluları Konya, Beyşehir ve bütün o civardaki yerlere yerleşiyorlar. Biliyorsunuz, bunu uzun uzun anlatmama gerek yok sizlere. E, yani Malatya, Alanya, bütün oralara e, e, yerleşiyorlar.
Beyşehir Gölü e, ve onun yakınında, hemen kıyısında e, Alaaddin Keykubat'ın inşa ettirdiği e, saray e, tabii çok çok önemli. Şu anda sadece kalıntıları var, pek yazık ki. Ve e, renk açısından da biraz sonra göreceğimiz olağanüstü çeşitlilik ve güzellikteki e, turkuaz çinilerle kaplı. Bu ilham nereden geldi derseniz bakın, e, demin sözünü ettiğim e, İbn Bibi Beyşehir'i anlatıyor. Beyşehir Gölü'ne bakıp o zamanki e, görüşü ile e, on üçüncü yüzyıldan bahsediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tarif ediyor. Zemini firuze renginde, kan kırmızı benekli laleler, her bucağında bir gül suyu pınarı, mis kokulu hava ve bezenmiş toprak. Doğadan çeşitli renkler, süt gibi tatlı bir deniz, deniz dediği Beyşehir Gölü. Çin ipeği gibi yeşil dalgalı, orta yerde bir adacık, ne güzel toprak, denize dökülen pınar. Onu gören